Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dördüncü videomuzda sizin karşınızdayım. Bugünkü dördüncü videomuzda bir konum var. Konumuz gerçekten güzel bir konu. Arkadaşlar, ben bilmiyorum, gene eski izleyicilerim bilir. Benim bir tane serim vardı. My All Skins diye. Yani bütün kostümlerim. En son 2 yıl önce, bir yıl önce 2023 yılının Ağustos'unda atmışım. Dedim ki bir videosunu daha çekeyim bakalım, 2 yıl olmuş. İşte bir videosunu daha çekelim. Oyuna 2 yılda bir sürü güzel kostüm geldi. Bu mesela yeni bir kostüm. Şuradan mesela. Şu yeni bir kostüm falan. Yani her karakterin yeni bir kostüm geldi mesela. Ben de dedim ki niye bir videoyu bir kez daha çekmiyorum dedim. Önceki videolarda müzik var genelde. Ama bu videoda müzik olsun mu olmasın bilmiyorum da bence olmasın. Bugün müziksiz yapalım arkadaşlar. Haydi biz başlayalım. Önce şeyle. Shelly de klasik Mandita Shelly, Cadı Shelly, eski bir kostüm, PSG Shelly, Prenses Shelly, klasik baykuş, dansözün renkleri, Squad Busters ve Şerif Shelly. Bunu almadım. Niye almadım bilmiyorum. Şöyle güzelini seçelim. <laughs> Nita, Meeple değil, Nita. Heh. Nita'da Panda Nita var, Koala var, Balina var. Balina. <laughs> Celalicik, Mecha Godzilla ve Rengeyi Nita. Bu Rengeyi cidden çok güzel bir kostüm, biliyor musunuz? Colt'un kostümlerinden Rock Yıldızı, Ajan, Haydut, Korsan, Silahşör, Club Amerika. Bu da çok eski bir kostüm. Çok değerli bir kostüm. Yakışıklı köpek balığı, maymun, kara melek, ışık meleği, Woody, Astral Colt 3. Bu kadar, başka yok. Bull'un Viking'i var, sporcusu var, defansı var. Barbar Kral var, bu da eski bir kostüm. Uzay Boğası var, bu da eski bir kostüm. Aslan var, Viking var ve Minotaur Bull var. Abi çok havalı bir kostüm anasını satayım ya. Bron yeni kesim. Brock sahilde teypli, Aslan Dansçı, Alevli, Süper Ençi. Şu üçü mesela çok nadir. Retro, Zombrock, Zeus, Rocket Brown, Hacker Brock. Şunun renkleri, bu Hacker'ın renkleri ve Şerif yardımcısı. El Primo'nun Rudo, El Rey, El Brown, Atomico, Club Nacional, Verso, Allah Allah. Dragon Verso, anasının nikahı işte, siz gördünüz. Kaplan, El Korozan, El Mayordomo, oyun kurucusu, Sünger Bob ve Vampirimo. Ne boktan bir kostüm lan bu, kalsın böyle tam.
Altın Barley, Büyücü Barley, Turtacı Barley. Bu da çok nadir bir kostümdür. Çok da güzel bir kostümdür. Akçaağaç, Kırmızı ve Sihirli Şövalye. Poco'nunkilerden Poco Star. Bu da 3. sezonun ilk kostümüydü. Ne oldu lan bunun ağzına? <laughs> Pis Poco, Desperado ve Yıldız Poco. Rosa'nın Cadılar Bayramı. Bunu ben etkinlikten, bunun bir şeyi vardı, etkinliği vardı. 12 maç kazanma. Ben oradan aldım. Coco Rosa, Binbaşı Rosa, Mantis Rosa, Şekerleme Rosa. Bu normalde de alınabiliyor şu Cadılar Bayramı. Ben hem şeyi de kazandığım için burada bana şu pinleri de verdi. Şunu da verdi, bunu da verdi. Çünkü ben bunu kazandığım için verdi. Jessie'nin yazlıkçı, Kara Şövalye, Kırmızı Ejderha çok özel bir kostüm bu da. Hırsız Kedi, Oyuncak Bebek ve Skadi. Dynamike'ın of say say bitmez. Aşçı, Robo, Bellboy, PSG, Lady Quito, Küflü, Saf Gümüş, Klasik, Tengu, Hanedan, İhtiyar, Çürüyen, Romantik, hey maşallah. Tikin, Kral Yengeç, Kardan Adam, Mekatik Ghidorah'nın şeyleri, renkleri. Bu da beyaz nerede abi? Kanatlar mı bir tek yani? Eski değil. Bunun zaten iki tane var. Klasik virüs bir de V8. Rico'nun da var birazcık. Altın, Ricochet, Muhafız, Tavuk, Ateş Böceği, bölüm sonu. Ben bunu şeyden aşamalıda 60 maç kazanıp almıştım. Bir günde 60 maç kazanmıştım. Bayağı zordu. Düellocu, hükümdar ve renkleri kırmızı ceketli ve yumurta. <laughs> Daryl'ın bakalım tıknaz maskot D4R1. Bu kostüm mesela, bu da çok nadir bir kostüm. Bu dördüncü değil. Coroner Ruffs'ın 5. sezonunda gelen bir kostümdü. Mega kutu çarpışma testi, bunu da aşamadan almıştım. Bir günde 60 maç atıp Ogame kutu, aynen Ogema kutu ve oyuncak Daryl. Ne boktan bir kostüm şu oyuncak Daryl'da ya. Bu ne amına koyayım. Penny'nin tavşan, siyah tavşan, rakun robot. Bir bok değil yani burada. Kaptan Carl, Yarışçı Carl, Domuz Binici Carl, Leonard Carl, Kaptan Karanlık Taraf, Sörfçü, Motorcu, Sultan, Goblin. Sultan çok iyi. Jackie'nin inşaatçı, ultrasondajı, hediye ekspresi, mürekkep balığı. Ve Gus'ın zaten 3 tane varmış. Dünya şampiyonu, balon, ürkütücü, bir de izci falan. Bu onun beyaz meka Horus, en sevdiğim bu. Zebani, Akıncı, ho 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 bo. Bu da çok güzel bir kostüm.
Ems, Kötü Kız, DJ Ems, Harajuka, Medusa, <coughs> Yakut Medusa, Safir Medusa falan filan. Stu, Süperstar, korkunç, başsız, bu çok güzel bir kostüm. Yani bu kostüm şey böyle aura amına. Resmen aura kostümü yani, o kadar güzel. Sporcu Stu, bunun da videosu var kanalımda, bulabilirsiniz, müzikli bir video. Noel Baba Stu, Disco Stu. Şunu seçeyim. Piper'ın pembe, çoko, falcı, kelebek, kasa obekalar bu kadar. Pem'in obezi, obezimizin saygısız hareketlerini görüyoruz burada. Bir kez daha bakalım. Çok ayıp hareketler yapıyor obez. Tatilde obez, kötü kraliçe obez ve borsacı obez. Frank, mağara adamı DJ, yılbaşı partisi, şemsiye ve taş devri. Of, şu kostüm çok iyi ya. Kahraman Bibi, zombi Bibi, bekçi Bibi, zalim Bibi, lollipop Bibi hiç sevmiyorum. Allah belasını versin. Lanetli Gorsan, oyuncu Bibi ve adalet düşmanının şeyleri. Uğur Böceği, Mega Böcek, Nekobi, Altın Nekobi, Baş Düşman Bi, B-Bite. Nani çok severim kendisi. Bayağı güçlü bir karakterdir. Retro Chan, Karabasan. Edgar'ın Allah belasını versin. Şurada 1K'yı görmek istemiyorum ama neyse. Hızlı Silahşör, Yılan, Doktor, Saf Gümüş, Kara Maskeli, Mecha Edgar. Kızakçı Griff. Bu da çok nadir bir kostümdür. Rekortmen, Batık Sandık. Bunun bak. Bunun kostümleri şey böyle hepsi limited. Şu an şu pazarda var mı bilmiyorum. Bundan emin değilim ama bunu bulamazsınız, pazarda bir daha gelmeyecek. Bunu bulamazsınız, pazarda bir daha gelmeyecek. Bunu bilmiyorum. Galiba bu duruyordu ya. Ben buradan şu kostümü seçeyim. Koruyucu Grom, Franken Grom, Tavşan Grom. Bence en güzeli burada koruyucu. Ben şunu seçeyim ama. Çünkü o da nadir bir kostüm. İmparatoriçe Bonnie, tek boynuzlu at, Topçu Bonnie, bunlar niye bende var? Star Drop'tan çıkmıştı sanıyorum bu ikisi de. Dokungaç. Gale'a geldik. Gale'ın Tüccar Gale kostümü birinci sezonun ilk kostümüdür kendisi. Çok da güzel bir kostüm. Fındık Kıran, Squeak Avcısı, Kaplumbağa ve Galaktik Gale. Kötü Colette, bu da 3. sezonun. Müfettiş Colette bana efsanevi Star Drop'tan çıkmıştı. Pembe Pavlet, Mirrorli Viz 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 Pavlet, Kaçık Colette, İblis Colette. Ben şu kötüyü seçeyim. Bel, Altın Bel, Sarmaşık Bel, Mercan Bel, Ejderha Bel ve Belle Plajı. Bunun bütün kostümleri çok iyi. Şu 3, şu 4 kostüm çok iyi bak. Bu sniper'ı var. Bunun yerden bir şey çıkartıyor. Bu aşırı güzel bir kostüm.
Bu zaten yani anlatmaya bile gerek yok. Yani harika. Pizza fırın eşi mükemmel. Krampus eş mükemmel. Maceracı eş mükemmel. Ben bir tek eş sezonunu almamıştım. Bu da Kenji şeyinden geldi. Sushi'den geldi. Bunu aldım bir tek yani. Kenji sezonunun Brawl Pass'ini, ay, eş sezonunun Brawl Pass'ini ben almamıştım. Keşke alsaymışım. Lola, Galaxy Fırtınası ve Kitsune Lola var. Lola çok oynamıyorum zaten. Çok fazla da kostüm varmış maşallah. Hepsi de aynı ama. Sezar Sam, Ayıcık Sam, Katil Palyaço Sam ve Muhteşem Sam. Bu kostüm aşırı iyi lan. Çok iyi bu arada bu kostüm. Mandy'nin Magma Mandy MC şeytan falan filan. Şeytan çok iyi. Mekanik Maisie, Orman Kraliçesi Maisie, Yağmacı Maisie, Muhteşem Maisie, Titanium Maisie falan filan. Hank'e geldik. Rodeo Hank, Ay Muhafızı Hank, Köpek Balığı Tankı Hank falan. Rodeo'yu seçeyim. Pearl'ün Antika, Periskop, Karanlık Kale. Larry Lawrie'nin zaten yeni bir kostüm yok. Arıza var. Çok güzel bu da. Angelo'nun Dinasus Tengu falan. Berry'nin yok. Gelmedi daha. Bir dakika, geldi lan. Ama ben almamışım. Bak pazardan gitmiş o. Shade'in sokak modası var bir tek. Bunun Mystic Meeple'ı var. Mortis'in Rockabilly, Fötür şapkalı, Gece Cadısı Serseri, Saf Gümüşler, Mortis Sahilde Mecha Mortis'in renkleri, Hokeyci Mortis, Gala Mortis, Squidward'ın renkleri, Şeytan ve Şeytani Mortis. Harika kostümler hepsi. Tara'nın Star'a, Sokak Ninja Star'a artık 2018'in kostümü. Salih 2018 ya da 19 işte bilmiyorum. Talih düşmanı, Sinirli Tara, şunu taka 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 Tara. Melek Cin, Korsan Cin, Kötü Cin, Bataklık Cin, Kara Samuray Cin. Oğlum bu nasıl kostüm? Aşırı, bir dakika şunu bir daha izleyebilir miyiz? Çok iyi lan. Max, The Max, Turbo Max, Sokak Kıyafetli Max, Johnny Max, Johnny C. <laughs> Lazali şey yapmıştı ya, Johnny Sins. <laughs> Johnny Max, Hermes Max, Leopard Max, Panther Max ve Melek Max. Max'imiz de 1K, hadi be. Mr. P'nin kostümleri de aşırı iyi bu arada. Ajan P, Count Pengula, Bay Sinek, Daruma Mr. P ve Mr. Ejder Meyvesi. Bu arada bilmediğiniz bir şey söyleyeceğim. Kesinlikle bilmiyorsunuzdur. Daruma Mr. P'nin iki tane şeyi var. İki tane pini var. Bir bu. Bir de bu.
İki tane pini olan tek kostüm. Destansılarda da yok. Bir tek şey var. Destansılarda da yok. Hayır, destansıda yok harbi iki pinli bir şey. Destansıda iki pinli yok. Şeyde de iki pinli yok. Süper Ender'de de yok. Bir tek Rosa'nın şu kostümü var. Bu kostümü. Onun dışında başka yok. Yani Mr. P'ye böyle bir kostüm gelmiş. Zamanında ben de aldım. Tropic Sprout, Astronaut Sprout. Abi çok tatlı bunlar ya. Şu çok iyi ya. Tipe bak. Zümrüt Prens, Yakut Prens, Şeytani, Aquamarine ve Tanuki. Çok tatlı bir kostüm. Abi bu ne ya? İçine biniyor. <laughs> Anam çok iyi. Byron'ın sirk sunucusu var. Başka bir şey almadım Byron'ı. Oynamıyorum çünkü şerefsiz obezi. Byron nerede? Ha. Squeak. Ben niye hayalet seçmişim? Ben Down fanıyım. Patates seçiyorum o yüzden. Gerilla, patates, hayalet, av tavşanı, yapışkan not falan filan, sikim Sonic. Patates Squeak abi. Kesin sesinizi, hepinizi öldürürüm burada. Lou, Kral Lou, Şık Lou, Burger Lou olarak değişiyor. Albay Raf'ın Samuray, Mareşal, bu kostüm nereden çıktı? Ben bunu almamıştım. Bir yerden çıktı bilmiyorum. Ben almamıştım onu. Doğuştan kötü Bazet. Bu kostümü ben cidden niye aldım? Ha, ben bunu şeyden çıkardım. Efsane bir Star Drop'tan çıkardım ve çok ağır sövmüştüm bunu çıktığı için. Yani Baz'a niye böyle bir kostüm gelir ki yani? Fenrir'in renkleri gorilla, aynen. Gorilla Buzz, Patrick Buzz ve Bye Bye Buzz. Bu kostüm iyi bak yani, kabul edilebilir yani. Bazet'ten daha iyi belli yani. Feng'imizin öfkeli Feng çok harika bir kostüm. Goku gibi kostüm yani, saçlar falan. Ahtapot, saf altın, saf gümüş, balkabı, Feng Guardian, Fanatik ve ikinci kaptan Feng. Bu arada ben Feng'i altın 3 yapma videosu gelecek, haberiniz olsun, yapacağım çünkü. Bayku Eve, Mothra Eve ve Tohum Eve. Bir tane daha kostüm vardı Eve'in de unuttum biliyor musunuz ya. Mothra Eve mesela buradaki en güzel kostüm, net olarak söylüyorum. Janet var, yer çekimi ustası Janet, Pop Yıldız Janet ve Kara Peri Janet. Janet de taş gibi kara. Çok güzel değil mi sizce? Otistik, Firavun otistik, V otistik, şeytan otistik. Buster, timsah dostu, Quantum, Grey, kaçak dedektif, siyah müfettiş ve zamanında bir sürü edit yapılan dünyanın, ay, oyunun en disiplinli kostümü. Arkada da şey var.
O videoları net görmüşsünüzdür. Poseidon artı dükkandan daha yeni almıştım. Abi bu kostüm çok iyi ya. Kızıl Artı Devriye Memuru ve Poseidon. Willow'un Semender Akrep Şeytan. Doug'ın korkulu bir tek. Başka bir şey yok. Chuck'ın Kızıl Chuck, Çöl Akrep Chuck. Chuck'ımız da 1K. Bir kız inanılmaz ve virüs Charlie'miz. Miko'nun bir tane var. Şunu da alacağım da mücevheri gelsin sonra alacağım. Melody, Sif Melody, Harpy Melody, renkleri Pop Melody'nin. Lily'nin bir tek meleği var. Başkası yok. Clancy'nin yok. Mo'nun ay kazıcısı var. Çok güzel bir kostüm. Juju'nun yok. Şu var ama almadım ben. Oli'nin Firavun Oli'si var. Bu da çok güzel. Lumi'nin yok. Daha yeni geldi karakter. Finx'in Mecha Finx kostümü aşırı iyi bir kostüm. Ben videosunu da çektik zaten ama tutmadı. 10 izlendi cidden video. O video 10 izlendi. İnanamadım yani. Jeyong var. Jeyong'un bir sürü de görev varmış lan. Bakayım. O 3 tane görev var. Jeyong'un da yeni bir kostümü yok da gelmedi. Spike'ın Sakura, Robo, Maskeli, Karanlık, Yılbaşı Tomruğu, Kundakçı ve çizgi film Spike. Spike'ın şöyle bir hikayesi var arkadaşlar. Ben Spike'ı online derste çıkartmıştım. Kafayı yemiştim. Mikrofon açıkmış. Dedi ki ÖmEr ne yapıyorsun amına koyayım? Dedim ki hocam Spike çıkarttım. Sonra dersten atılmıştım. Ha, cidden sevinçten bunu demiştim. Hocam ya şey yok bir şey öylesine bağırdım. Demedim. Gittim hocam Spike çıkarttım dedim. Dersten attı beni. Annem aradı. Annemden de güzel bir dayak yedik. Öyle. Crow, beyaz, anka, karanlık kaptan ve savaş pilotu. Ne boktan bir kostüm bu da ya. Şu 29 saçları niye getiriyorlar anlamadım. Leon'un köpek balığı, kurt adam, Seli, saf altın, saf gümüş, dinozor, şekerci, sokak kedisi, beyaz kurt, meka, parlak, parlak meka, gölge meka ve dünya Leon'u. Ay, dünya Leon'u aynen. <laughs> Dünya Leon'u, Leon. Bak dünya finali Leon he. Sandy'nin uykucu Sandy, şekerci Sandy, fener Sandy, kabus Sandy, bu kostüm inanılmaz bir şey. Deniz anası, neon deniz anası ve parlak deniz anası. Benim en sevdiğim kostüm şundan şu arasında değişiyor. Şunu bir animasyonu izleyebilir miyiz ama? Abi çok. 149 taş değil. Bu net efsanevi kostüm olması lazım. Sandy'nin bu Amber'ın zaten patenci çok güzel bir kostüm. Buz karaçesi çok güzel bir kostüm. Meg karım oluyor kendisi. Minnak şerefsiz. Böcek Meg, kamyonet Meg, canavar kamyon Meg, Jaguar Totem ve Megalodon. Her kostüm var bende. Surge'ün Mecha Şövalye Surge ikinci sezonun kostümüdür. El yapımı Surge, Surge Kong, Saf Altın, Saf Gümüş, Kraken, Cin Surge, Kızıl Şövalye, İskelet, Kötü Kalpli, Anti Kahraman, İskelet ve Surge ışık yılı. Ben şunu seçeyim.
Chester'ın Uno Chester var, Karanlığı var, Orman Ruhu var, Loki'si var, bir de Uno Chester'ımız var. Son 5 karakter. Cordelius'un Akıncı, Odin ve Zehirlisi. Zehirli ile çok iyi oynuyorum ben. Çok güzel bir kostüm çünkü. Mantar, Akıncı ve Odin. Ben Odin'i seçeceğim. Kit'in Kitboxer, Cowboy, Kitboxer, Altın Pençe, Kitboxer, Yarran Pençe falan filan. Draco'nun korkunç şövalye Draco kostümü var. Aşırı iyi bir kostüm. Ve bu kostümde şöyle bir şey var.
I am the catalyst of chaos.
Şunu bir dinlesenize bir dakika. Şu. Bak.
Ow! I mean,
Ben bunu çok seviyorum. Kenji'mizin Meyve Samurai, Hebi Kenji, Mamushi ve Adodashi. Şu kostümü görmekten sıkıldım. O yüzden ben burada Mamushi'yi oynuyorum. Çünkü çok güzel bir kostüm. Kaze'miz var. Bu kadar. Kaze'nin kostümü yok, daha gelmedi. Kenji ile şu kostümüyle bir maç atayım. Karşıya Kenji gelmezse götümü açıyorum, atıyorum. Ya bu kadar iyi biliyorum hacı. Ben biliyorum yani bak. Boş konuşmuyoruz burada. Biz geldim, gördüm, geldim. Bu kadar. Arkasındaki pelerin falan çok iyi ya. Şeyden daha iyi yani, net söylüyorum. Lanetli Kenji'den bence daha iyi yani. Şimdi beni linçlersiniz falan. Ama hiç sikimde değil. Multi Pro Killer gerçekten ne denemeye çalışıyor hiçbir fikrim yok. Ultra sondajcı Jack'i öldürdü. Bizim Poco 31'de herhalde, bilmiyorum. Çok kötü oynuyor eleman. Vurdum bir tane Kenji'ye. Tutturmuştu. Şöyle gidiyorum. Öldük zaten. Öldük. Of. Ulti. Hop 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 hop. Ne yaptım? Niye attım ben ultiyi ya? Hiperle ulti atacaktım ya. Neyse sorun değil. Ben hiperi hemen kasmam lazım. Şundan kasar mıyım? Hiperle ultiyi kasmam lazım arkadaşlar hemen. Birazcık daha idare etsen Poco çok güzel olacak. Sonra ben maçı bitireceğim zaten. Bir tane vuruşuma doluyor ulti. Gençi S S Ben ne boktan oynuyorum Kenji'yi ama ya. Bu kadar kötü oynayamam herhalde.
Bekle sen, bekle bekle. Niye topu aldım mesela? Ah! Ölüyorum. Dur. Attım onu. At onu, tamam. Hiper ulti şimdi geliyor arkadaşlar. Hazır mıyız? Hazırız bence. Wahoo! Wah! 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 Harika bu ulti Kenji babamdan. Gol yemedik. Mesela bizim o atakta gol atmamız lazımdı ama atamadık. Tamam, ben hallettim zaten işi. Hop hop. Top top top. Topi top topi top. Hop. Ölmedim. Ben öldüm. Ah, kafayı yiyeceğim ah. Bizimkiler 31 çekiyor ama. Yedik mi? Yemedik. Ne vuruyorsun lan adama? Top. Bana heal bassan Poco çok iyi olabilir. Bana heal basman. Çok iyisin. Çok iyiyim. Tamam, gol attım. Net. Aksesuar basmazsa evet. Çok kolaydı. Evet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kostümlerimizi gösterdiğimiz video da bitti. Bugün daha fazla video atmayı düşünmüyorum. Eğer ki birkaç tane daha 1K atmazsam bugün video atmayı düşünmüyorum daha fazla. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla Brawl Stars istiyorsanız bu videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı izlediğiniz zaman gerçekten eğlenceli biri olduğumu ve kanalıma eğlenceli biri olduğumu anlayıp kanalıma abone olmak isteyeceksiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.